Yeni örneğimizde tekil bir yükümüz ve üçgen yaylı yüklerimiz mevcut arkadaşlar. E yine normal kuvvet, kesme kuvvet ve moment diyagramlarını çizeceğiz. Bakın burada üçgen yaylı yük olduğu zaman yine üçgenin alanını alıyoruz arkadaşlar. Dikdörtgende olduğu gibi. üç kere iki altı, altı bölü iki üç. Ağırlık merkezinden yerleştiriyoruz. Bakın şurada, şurası diyelim. Mesafelerimiz arkadaşlar. Bakın şurası üç kere iki altı, altı bölü iki üç arkadaşlar. Şu kısımda bire iki oranında, yani bir bölü üç oranında şu kısım, şurası da iki bölü üç oranında olur. iki bölü iki çarpı bir bölü üç, iki bölü üç burası arkadaşlar. iki bölü üç şöyle. Ee, büyük olan kenara yakındır arkadaşlar bir bölü üç kısmı. Şurası da dört bölü üç olur. Bakın bire iki oranında. üç kere altı on sekiz, on sekiz bölü iki dokuz. Şuradan etki ettirelim. dokuz. Bakın yine bunun mesafesi de altının üçte biri iki. iki bölü üçü dört arkadaşlar. Bakın bire iki oranında iki ve dört. Şimdi B'ye göre moment alırsak, bakın şuradaki kuvvetler düşey yönde olanlar şu yönde çevirirler arkadaşlar. Bakın üç ve dokuz ve iki kilonewton olan kuvvetlerimiz. Bakın burada A Y mesnet tepki kuvvetimiz bunlara zıt yönde çevirir. Bakın şu yönde. Denklemlerimizi yazalım. A Y'yi hesaplayalım. Bakın şuraya gelelim. Toplam M B eşit sıfır diyelim. M B eşit sıfır. Bakın iki kilonewton'un B'ye olan mesafesi sekiz arkadaşlar. iki çarpı sekiz. iki çarpı sekiz artı üç. Bakın şurası iki bölü üç. Şurası da altı arkadaşlar. altı artı iki bölü üç. üç çarpı altı artı iki bölü üç. Bakın şurası üç kere altı on sekiz, iki daha yirmi bölü üç yapar. Şöyle yazalım. Şurası yirmi bölü üç artı dokuz çarpı dört. dokuz çarpı dört Eşittir. Bakın mesafemiz altı idi. altı çarpı A Y. Çarpı A Y. Bu işlemi yapalım. iki çarpı sekiz. iki çarpı sekiz artı üç çarpı yirmi bölü üç artı dokuz çarpı dört. Bakın şurada üçler birbirini götürür yirmi. Şurası otuz altı. otuz altı, otuz altı, yetmiş iki yapar. Bakalım. yetmiş iki. altıya böleceğiz. Bölü altı. on iki. A Y eşittir on iki kilonewton. Toplam F Y eşit sıfır diyerek B Y'yi hesaplayalım. Toplam F Y eşit sıfırdan arkadaşlar. Yukarıya doğru olan kuvvetlerimizi artı yazalım. on iki artı B Y eksi iki eksi üç eksi dokuz eşittir sıfırdan arkadaşlar. Bakın şunların toplamı beş, on dört yapar. Şuranın da on dört olması için B Y iki olur. B Y eşittir iki kilonewton. Bakın diyagram çizimlerine geçebiliriz. Şurada iki kilonewton. Bakın orta modum açık. Şurası iki diyelim. Bakın burada üçgen bir yayılı yük olduğu için arkadaşlar, burada e, yükün değeri de değiştiği için burada ikinci dereceden bir parabol oluşur. Parabolün bakın şurada yükler giderek arttığı için şöyle bir parabol oluşur arkadaşlar. Bakın şuradan iki aşağı indik. Burası kopyalayalım. Bakın üç kere iki altı bölü iki üç arkadaşlar. iki üç daha beşe geliriz. Bakın şurası beştir.
Bakın beşten A Y'miz on iki idi. yediye geliriz arkadaşlar. Bakın şurası, şuraları, şu çizgiyi silelim. Şurası yedi olsun. Bakın şurası üçgenin alanı üç kere altı on sekiz bölü iki dokuz. yediden dokuz çıkarsa ikiye gelir. B Y'miz de iki idi. Sıfırlanır arkadaşlar. Şöyle şuradan çizelim. Burası yedi. Burası iki arkadaşlar. Bakın yatay bir kuvvet olmadığı için normal kuvvet diyagramı çizmedik. Şunları kopyalayalım. Şurası artı. Şu kısımlar eksi. Bakın burada e, moment diyagramına geçtiğimiz zaman bakın şurada parabollerin alanlarını hesaplayabiliriz. Ya da e, şu çıkma kısımlarında moment de alabiliriz arkadaşlar. Bakın şurası iki çarpı iki dört, üç kere iki altı, altı bölü iki üç, üç çarpı iki bölü üçten de iki olur. dört iki daha altı olur arkadaşlar. Bakın şöyle e, şöyle yazarsam arkadaşlar, moment alırsam şeye göre şurada iki çarpı iki artı bakın üç çarpı iki bölü üç, üç çarpı iki bölü üç şöyle yazarsam bakın şurası dört, şurada da üçler birbirini götürür. altı olur sonucumuz. Bakın şuradaki e, A noktasındaki momentimiz. Bakın çıkma kısımlarında zaten moment eksidir her zaman. Yükler aşağıya doğru olduğu zaman. Bakın şurası altı olur. Şunu alan hesabı yaparsak da bakın şöyle dikdörtgene ayırırsam şu kısmı, şurayı biraz daha düzeltirsek şöyle.
Bakın böyle bir parabol düşünün. Biraz daha düzgün çizemedik aslında AutoCAD'de. Şöyle bir parabol olursa arkadaşlar, bakın şu kısım, yani şu sıfırdan başlıyorsa arkadaşlar, şöyle şu kısım teğet olur. Şurası da dikdörtgenin alanının bir bölü üç olur arkadaşlar. Bakın şurası, şuranın alanı iki çarpı iki metre, bakın şurası iki çarpı iki dört olur. Şurası dört. Bakın şunu da bir dikdörtgen olarak düşünürsek, bakın şu kısım üç. üç kere iki altı. altının bir bölü üç olur arkadaşlar kural gereği. bir bölü üç altının bir bölü üçü de ikiye eşit olur. Şu an alanda iki. dört iki daha eksi altı olur arkadaşlar. Bakın şöyle. Buradan bir hiza alalım trim yapmak için. Bakın burası eksi altı. Bakın burada e, şurayı x diyorum arkadaşlar. Bakın buradaki x mesafesini hesaplamam gerekiyor. Bakın şurada e, bir dönüş olup burada sıfırlaması gerekiyor. Şuranın alanı hesaplayamıyorum arkadaşlar. Fakat şuranı hesaplayabilirim. Şu x mesafesini bulursam e, şuradaki dikdörtgenin, bakın şunu bir dikdörtgen gibi düşünürsek, şuradaki dikdörtgeni alırsam arkadaşlar şuradan Bakın şu kısım e, dikdörtgenin alanının iki bölü üç arkadaşlar. Bakın şu kısım bir bölü üçü, şu kısım iki bölü üçü olur. Bakın şurada da bir bölü üçünü almıştık. O yüzden şuradaki x mesafesini hesaplamam gerekiyor. Bakın şurayı hesaplayamıyorum şu anda, şuranın alanını. Ee, şuradaki x'i bulduktan sonra mesafeyi bilirsem kesim yaparak da yapabilirim. Mesafeyi bilmediğim için şuradan x mesafesini bulmam gerekiyor. Bakın böyle ayırırsak arkadaşlar, bakın şuradaki kesme kuvvetin sıfır olduğu yere bakın şuradan x dersem arkadaşlar, şuradan kesersem bakın şuraya x dedim. Bakın şu tamamı altıdır. Ee, şurası da üçtür arkadaşlar. Bakın şu kısım altı olduğu yerde. Şuradaki e, sıfır olduğu yerdeki x mesafesindeki kuvvetime Q dersem arkadaşlar, şuradaki kuvvete, buradan e, üçgenin benzerliğinden Q'yu x cinsinden hesaplayabilirim. Şöyle yapalım. Bakın yani şöyle x bölü altı eşittir Q bölü üçten. Şuraya gelelim. X bölü altı eşittir Q bölü üçten. Q eşittir üç x bölü altı arkadaşlar. Bakın içler dışarı çarpımı yaparsak üç x bölü altı. Bakın burada Q eşittir üç x bölü altıyı hesapladık. Bakın burada üç x bölü altı şurası. E, şu üçgenin alanı buradaki B'ye kuvvetine, yani şuradaki iki ile birbirini sıfırlayacağına göre arkadaşlar iki eşittir üç x bölü altı çarpı x bölü iki diyebilirim arkadaşlar. Bakın buradaki B Y kuvveti yukarıya doğrudur. Buradaki kuvvetler de aşağıya doğrudur. Buradaki kuvvetlerin toplamı üç x bölü altı. Şöyle göstereyim. Buradaki üçgenin tüm kuvvetlerine şöyle diyebilirim arkadaşlar. Q demeyelim. üç x bölü altı çarpı x bölü iki diyebilirim arkadaşlar. X bölü iki.
Şurası e, üç x bölü altı çarpı x bölü iki. Şöyle yazalım. iki eşittir çarpı x bölü ikiden. Bakın burası üç x kare olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak altı kere iki on iki, on iki kere iki yirmi dört. yirmi dört eşittir üç x kare üç x kare eşit olur. Buradan da e, x kare eşittir e, sekiz. İki tarafta üçe bölersek x kare eşittir sekiz. X eşittir kök sekiz olur arkadaşlar. Kök sekiz. Bakın burada x'i bulduktan sonra e, x çarpı iki çarpı iki bölü üçten şu kısmın alanını hesaplayabilirim. Şuradan hesaplayalım. Kök sekiz kök sekiz eşittir. Bakın x mesafemi buldum. Ee, bakın x mesafesini bulduktan sonra iki ile çarpıyorum. Çarpı iki bölü üç. Çarpı iki çarpı iki bölü üç arkadaşlar. üç nokta yetmiş yedi. Bakın şuradaki alanım üç nokta yetmiş yediymiş. Şöyle gösterelim. üç nokta yetmiş yedi yedi yüz yetmiş bir yetmiş yedi diyelim. Bakın e, şuradan şöyle e, yapacağım arkadaşlar çizime. Şuradan hiza alalım. Ortaya açalım. Bakın şuradan sonra dönüş sağlıyor arkadaşlar. Şunu biraz siz e, elle çizdiğiniz zaman biraz daha düzgün çizebilirsiniz.
Şurası üç nokta yetmiş yedi. Normalde şuradan sonra iki parçada da çizebilirim. Şöyle trim yapalım, daha düzgün oldu. Bakın şu kısım eksi arkadaşlar. Şuralar artı. Şu çizgiyi de silelim. Örneğimiz bu kadar.